Duruma ilişkin sorumu soruyorum.
He.
400 Rus askerinin Karadağ'da olduğu yönünde.
Türk askerinin pozisyonunu biraz daha açar mısınız efendim? Orada Türk askeri hangi koşullarda olacak? Rusya ile nasıl bir mekanizma içinde çalışacak Türk askeri?
Şu anda
Devriye olacak mı efendim? Bir devriye faaliyeti olacak mı? Planlanıyor mu yoksa Türk askeri sahada olmayacak mı? Sadece bir karargah çalışması mı olacak?
değerli arkadaşlar, şu anda orada Rusya hangi anlayış içerisinde yerini alıyorsa aynı şekilde bizim de oradaki gözlem ve denetleme ekiplerimiz aynı anlayışla orada yerini alacaktır. Şu anda nitekim Rusya oraya belli noktalara yerleşmeye başlamıştır. Ve görüşmeleri de zaten gerek Dışişleri Bakanlarımız arasında gerekse Rusya'dan şimdi bir heyet buraya geliyor. Burada da görüşmeler yapılacak. Tamam.